Rügenler Dönüşü ve bugün Troll Survival Games'in yeni bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Zone seksen beş Raft map'inde oyuncuları trolleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve İsmet itemlarına yeni itemlar geldi, onları da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. İsmet abi boynuma dola yazanlar var, merak etmeyin, hepsini yapacağım arkadaşlar. Niye uçamıyorum ben? Abi uçamıyorum, uçamıyorum, uçamıyorum arkadaşlar. Bir dakika, uçmam lazım yoksa beni yerler. Evet, uçabiliyoruz şimdi. Tamamdır ve hazır mısınız arkadaşlar? İsmet itemlarını gösteriyorum. İsmet itemları yazdığımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi o altmış dört saniye hava saldırısı, altmış dört tane de yayılan bombadan veriyor. O Y diyorum arkadaşlar. Öte yandan da X N Z yani videoyu beğenirseniz bir cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Regalse hepinizin beğenilerini bekliyorum. Yani videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın dediğim gibi. Bakalım e, şu uçağa giden bir adam oluyor mu abi? Bir tane yer vardı. Aynen, oraya giden bir adam var arkadaşlar. O zaman ona bir hava saldırısı e, yapalım arkadaşlar. Aklı başına gelsin, hava saldırısı başlıyor adama. Adam korkuyor, yukarıya bakıyor abi. Allah, kaç kaç, F P S çok pis düşüyor. Oha, adam uçtu. Adam uçtu arkadaşlar, şuna bakın. Oha, gökten yağmur yağıyor. Gökdeleni ve adam öldü abi. Harbiden efsane oldu. Ee, oha, hala sesi falan kalmış abi. Aman diyeyim, atom bombası gibi vallahi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Oğlum, oğlum ne oluyor lan, hala geliyor. Kaç anasını satayım, vallahi korkuyorum arkadaşlar. Tamamdır ve şimdi burada bir adam var. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları <laughs> sizleri bekler. Bir dakika, nereden geldi bu da aklıma. Ee, bak bak kaçmaya çalışıyor. Bak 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 kaçmaya çalışıyor. Cidden kaçabileceğin dişini iyi misin la benden? Şöyle bir oxfam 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 ve yayılan bombalan atalım arkadaşlar kobweblere doğru. Yayılan bomba yayılıyor. Yayılıyor, her tarafa bok sıçradı. Her tarafa bok sıçradı ve oha oha, hayatta kalmayı başardı arkadaşlar. Ciddi misin sen, nasıl hayatta kalmayı başardın la? Ölmedim yazdı adam. O zaman arkadaşlar e, Hurt yazıyoruz. Hurt e, The Shadow yirmi yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar dayanacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ölmüyor la bu, daha ne kadar ölmüyor adam arkadaşlar, adam ölümsüz. sekiz, hadi öl artık, daha çok diyor. Oh, daha çok diyor, al kafasına bok atıyoruz, kafasına bok atıyoruz arkadaşlar. Vallahi ölümsüz çıktı, ölmüyor yani. Ve ve öldü, evet, sonunda öldü arkadaşlar. Yayılan bomba sonunda öldürmeye başardı ama vallahi birazcık direnmeyi de başardı arkadaşlar. Böyle güzel bir şey oldu ve oklarımda da artık punch var gördüğünüz gibi. Bunda da knockback üç var arkadaşlar. Şöyle hatta birini ok atayım, uçsun, bakın şimdi izliyor musunuz, izliyor musunuz arkadaşlar? Hop, şöyle bir ok atarsam sana dostum ve uçuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ok atsam da artık uçuyorlar. Hop hop, işte bu, uçacaksın dostum. Uçur uçur öldürelim adam arkadaşlar, uçacaksın. Hop, şöyle bir Katniss gelir mi? Ve Katniss, işte bu. İşte bu, cidden seviyorum, özlemişim ya vallahi, trollemeyi özlemişim arkadaşlar. Şimdi o adam hala bu oyunda mı abi? Ee, yok değilmiş arkadaşlar. Bir tane adam vardı. Ee, işte yok cenabetim var, beni trolle deyip duruyordu yani.
O oyunda yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birini hapishaneye alacağım ve hapishanede arkadaşlar bunu herkesin gözünün önünde e, şey yapacağım, yani çarpacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimşek gibi, Thor gibi çarpacağız bakalım arkadaşlar nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Şöyle hapishanemizi ayarlıyoruz. Evet, gayet güzel ve hoş oluyor. Çarpılacağız yani arkadaşlar. Adamı bildiğiniz çarpılacağız yani. Ana çarpılayım diyecek. Gökten şimşek düşecek üstüne. Hop şöyle bir yapıyoruz. Orada birbirlerini kovalayan adamlar var ve bu günahkar kişi kim olacak? Bu günahkar kişi Benjamin bilmem ne oluyor. Gel bakalım buraya Benjamin Tire IsmetRG. Evet, A T P here. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, ben Abi ne oldu? E, lag mı oldu arkadaşlar? E, yok olmadı. T P here. E, aynen. Hop şöyle here yazacağım bir dakika. T P here Benjamin ve evet ışınlanma. Oha, şuranın içine düştü lan, gel buraya gel la. Ha geldi arkadaşlar, hapishaneye geldi. Ve hazır mısınız? Şimdi bunu çarpacağım arkadaşlar. Evet, çarpılacak. İzliyor musunuz arkadaşlar? Hep birlikte iyi bir şekilde izleyelim. Thor Benjamin değil, normal Thor sadece. bir iki ve işte şimşek çok, oha lag oldu, lag oldu. Oh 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 oh, arda arda şimşekler bakın hızlı hızlı gelecek şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Hızlı hızlı geliyor. Abi kalp yolluyor. Ben de kendisine kalp yolluyorum. <laughs> Çarpılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz çarpılıyor şu an ve dı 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 hayatını kaybetti arkadaşlar. Şimdi ona vuran bir tane de adam vardı. Sen niye hapishanedeki adamı vuruyorsun? Ben onu çarpıyordum ne güzel. Sen geldin ona karıştın. Benim işime hiç kimse karışamaz diyorum ve seni pushluyorum. I am Dex. Hop pushluyorum, senin kafasını duvarlara çarpıyor. Ee, nereye gitti? Oha oha, ağacın üstüne gitmiş. Durun durun durun, uç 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 uç, ağzının üstüne abi uçuyor, şuna bakın arkadaşlar ve yere düşürmeyeceğim bakın bunu. Hop. Aa düşürdüm lan, vallahi düşürdüm yere. Düşürmeyecektim ama e, düşürdüm arkadaşlar. Şimdi efsane bir hava saldırısı yapacağım arkadaşlar. Hani e, yüz yılın hava saldırısı diyebilirsiniz buna. otuz yedi tanesini birden arkadaşlar e, patlatacağım. Cidden çok efsane olacaktır diye e, düşünüyorum arkadaşlar ki emin olun öyle olacak ve e, bu beş kişi seçeceğim. beş tane kişi buraya gelecek yani. T P'leyeceğim arkadaşlar hapishaneye ve onların üstüne otuz yedi tane bombayı atacağım. Server çökebilir arkadaşlar, onu da baştan söyleyeyim. E, server çökebilir. bir, iki ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. iki, dört, altı kişi oldu, bakın altı kişi oldu. Bakalım bu şanslı altı kişi kim olacak arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Kendileri bu e, şeyden hayatta kalabilecek mi? Hayatta kalan olursa da arkadaşlar ben kendim kill çekeceğim yani. Hatta kill çekmeyeceğim, ona troll eşyalarını vereceğim, o beni trolleyecek yani, o derece diyorum. Bakın o derece artık e, gaza geldim ama kurtulursa da cidden helal olsun yani, elini öperim arkadaşlar kurtulan kişinin. Çünkü yani otuz yedi tanesinden kurtulmak mümkün değil arkadaşlar. Zaten hani bir tanesi bile uçurmaya yetiyor. Sen gidip otuz yedi tanesinden kurtulursan harbiden helal olsun derim yani. E, tamamdır, şu hapishanemizde ayarlayalım. Cidden fena da hapishane yaptım la. Harbiden efsane hapishane oldu arkadaşlar. Daha önce de hiç böyle bir hapishane yapmamıştık sizlerle birlikte. Ve videolarda beğenin arkadaşlar. Cidden son zamanlarda beğeniler düştü. Beğenin, gücünüzü gösterin. R G S eskiden Troll Survival Games on bin beğeni geliyordu. Lütfen eskisi gibi on bin beğeni gelsin yani. Lütfen hani beğenin arkadaşlar. Hani X'ten Z beğenin, emeğimizin karşılığını alalım. üç bin beğeni falan geliyor arkadaşlar. üç bin beğeni nedir ya? Bu kadar düşmedik yani. Biz hadi gücünüzü gösterin. Ee, evet tam oldu. Şimdi ilk kişimiz Sarp oluyor. IsmetRG kalp dedi. Ben de kendisine kalp yolluyorum. Allah kahretsin. Olamaz olamaz. Sensin yarim olamaz abi, yanlışlıkla çektim be. Neyse hemen tekrardan hapishanemize gidelim arkadaşlar. Evet, özel koğuş gibi burası. T P.
T P here, e, Sarp gelsin bakalım buraya. Sarp geldi arkadaşlar. İlk Sarp, ikincisi X Sharpness. İsmet beni karın yap diyor. E, adamı karım yapacağım arkadaşlar. X e, Sharpness hem de bakın reklam yapıyor, hem karın yap diyor, hem şey yapıyor ya. Vallahi karım olup benden hiç prim kasacak. Tamamdır, bu da geldi arkadaşlar. Diğer kişi kim olacak? Volkan olacak diğer kişi. E, Volkan <laughs> Brazzers İsmet. Biraz İsmet, aynen öyle. Aynen öyle. Ve ikincisi X-Rek dedi. Hack dedi arkadaşlar. Şu an tüm oyuncular şey yapıyoruz yani. E, ışınlanma devre dışı T P here diyecektik sahi. Unutmuşum unutmuşum. E, kocacığım falan diyorlar, tamamdır. Abi çok efsane olacak arkadaşlar. Çok efsane olacak. Beklediğinize e, değecek yani. Tamamdır, bu da geldi ve bir kişi daha gelecek arkadaşlar. Bu bir kişi kim olacak? Ata olacak bu da. Ee, gebermedim gittim İsmet'e geliyor. Şimdi hani gebermeyi bırak, e, öleceksin. Ruhun bile ölecek yani, o derece şey efsane bir şey olacak. Diğeri kim olsun arkadaşlar? T P Dark T R olsun. Ee, ben niye kimseyi görmüyorum dedi adam. Çünkü herkes neredeyse burada ve T P R Dark R G. Evet, altı kişi arkadaşlar. Dur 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 dur. altı kişi tek bir hava saldırısı bombasına herkes şu an birbirine bakıyor. <laughs> Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? altı tane e, koğuş hapishaneci var ve ba-, ba-, atıyorum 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 abi. otuz yedi tane. Tam tamına otuz yedi tane. Tam tamına otuz yedi tane. Hava saldırısı başladı. Benim kaçmam lazım. Bilgisayar çöker. Bilgisayar çöker. Server çökmeye başladı. Server çökmeye başladı. Kaçmam lazım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Server çöktü. Anası. Oha! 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 Ben bile fırladım. Ben bile uçtum. Ben bile uçtum. Durun, hayatını kaybediyor. Herkes hayatını kaybediyor. Oha! Server çöktü. Oha! Oha abi, server çöktü. Durun durun, bilgisayarım gitti. Abim. Abi hala yağıyor. Hala hava saldırısı oluyor. Ve herkes öldü galiba. <laughs> Hepsi öldü arkadaşlar. Oha, Dark T R yaşıyor. Oha, öldü o da. Aa, Ata da öldü. T P Darkan oldu lan. Oha, yaşıyor arkadaşlar. Ya bunu çekmemiştik ki biz, çekmiş miydik? Ben yine kaçtı. Oğlum kaçmış lan adam. Oha, nasıl kaçtı abi? Bunu biz yüzde yüz biri kaç, kaçırdı arkadaşlar. Yoksa harbiden buradan kaçma ihtimali yok. Hala bombalar düşüyor buraya. Ve herkes öldü mü bakalım. Herkes öldü arkadaşlar. Dark T R hariç. E, abi şuna bakın, leşleri <laughs> hepsinin leşi çıkmış lan buraya. <laughs> Oğlum en efsane trollerinden bir tanesiydi ya. Hepsinin arkadaşlar buraya leşi çıktı. Bu neydi abi böyle? Harbiden şimdi Dark T R kaçtın dedi değil mi? Dark T R'ye işkence yapacağız. E, T P Dark T R. Gel bakalım şuraya. Demek buradan kaçtın. Hadi bir daha kaç. Bir daha kaç arkadaşlar. Bunu biri kaçırdı. Kim kaçırdı ben de bilmiyorum ama e, şu an kendisine güzel işkenceler uygulayacağım yani. E, hop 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 böyle efsane işkencelerimi öyle iyi Dark T R ölmedi van yazar. Nasıl ölmedi ben de anlamadım arkadaşlar. Vallahi orada bir hilekarlıklar yaptı ama anlamıyorum. Tamam. Ve şimdi Dark T R'ye o zaman e, bunları yolluyorum. Dark T R hadi bakalım, gücünü göster kardeşim. Gücünü göster, bu kadar ka- Oha, öldü lan. <laughs> Öldü. Öldü. Gücünü göster dedim, öldü adam arkadaşlar. Oha, şu patlamalara bakın cidden. Ama bu hapishane unutulmaz arkadaşlar. altı kişinin bu gizemli ölüşü unutulmaz. Hani buraya gelince bile F P S'im düşüyor yani. Şu leşleri unutulmaz arkadaşlar. Itemları bile unutulmaz yani. Birinin buraya, birinin buraya, birinin buraya, birinin buraya ve biri de hapishanenin içinde öldü. Harbiden çok iyiydi arkadaşlar. Abi Ne, ne kadar terbiyesizsin sen, gel bakalım sana bir akıl verelim. Al sen, lunchlıyorum seni kardeşim, terbiyesiz adam, git terbiyesizliğini uzayda yap. Bak kafanı oraya çarptırır çarptırır gelirim, çarptırır çarptırır dururum ve aşağıya düş, bum çıkıp işte bu, böyle ölürsün. Ee, neyse kendinize buradan selamlar yani, şaka makam. Motherfucker. Tamam, şimdi Alper'e bir bakalım. Alper, Alper nasılsın Alper? Alper burada arkadaşlar, bakın ne yapıyor. Shift'e basıyor. Dı dı dı. Alper oraya bakıyor arkadaşlar. O hapishaneye bakıyor. Ulan orada ne olmuştu? Ne yapmıştın sen adamlara İsmet diyor. Alper adamlara neler yapmadım ki sana, öyle diyeyim. Neler yapmadım Alper adamlara. Alper itemları niye alıyorsun Alper? İtemları niye alıyorsun? Uçururum. Uçururum seni. Uçururum Alper seni. Alper seni uçururum. Alper adam gibi F N S'ten yakıyor ya. Bunlar yakışmayan şeyler Alpercigim. Bunlar bize yakışmayan şeyler. Hop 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 hop. Cobweb shop, cobweb shop, cobweb shop, cobweb shop, cobweb shop. Abi bu cobweb shop'u da çok seviyorum ya. Bundan kurtulamıyorlar arkadaşlar cidden. Bu da çok hoşuma e, gidiyor. Bir tane roket atarı deneyeceğim arkadaşlar. Roket atar aç vardı. E, ama bu açılmıyor arkadaşlar artık. Neden böyle oldu anlamadım yani. Roket atar burada şu an kaldırılmış. Kim kaldırdılar roket atarımız benim? Tamam şimdi e, Hatta bunu nasıl öldürelim arkadaşlar? Sizce nasıl öldürelim? Bence evet, bunu bence hepiniz özlediniz. Ben de özledim. T P e, ışınlanma devre dışı diyor. Lanet olsun, buna da hala alışamadım ya. Alper'i tek çekelim buraya. Alper Yüksel. Alper Yüksel, seni unutmayacağız. Üstüne şöyle bir de bok fırlatıyorum yani senin. Evet, bok fırlatıyorum kafana. Ve e, slash void Alper Yüksel diyorum. Abi uçtu adam. Void dedim, uçtu. Oha, öldü bu da. Bu da abi, bu da hapishanenin üstünde öldü ya. Bu da dedi ki herkes bu hapishaneye mahkum arkadaşlar. Bakın ben de mahkum oldum. Kendime yayılan bomba atarsam ne oluyor abi? Bakalım ne olacak, merak ediyorum. Nasıl uçacağız? Of abi, efsane uçuruyor ya. Harbiden efsane uçuruyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi son dört kişi kaldı. Dı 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 ve birini ben buraya çekeceğim arkadaşlar. Bakın nasıl düşecek, iyi izleyin şimdi. Don Ahde IsmetRG e, ışınlanma devre dışı. Evet, lanet olsun. Işınlanma devre dışını yapanı var ya, vallahi sinir oldum ve T P here abi. Bakın bakın Kaptan Amerika. Oha, düşmedi. Düşmedi. O zaman ben uçuracağım. Hazır mısınız? üç iki bir ve go. Ay ah, vur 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 vur. Ah be, vuramadım. <laughs> Öldü arkadaşlar vallahi. Güzel öldü ama ya. Harbiden bayağı iyi bir şekilde öldü arkadaşlar. Ee, kendisine buradan selamlar Alper, yani adamın dibisin dostum. Ve son üç kişi kaldık. Bakalım Valtsu. Valtsu kim la? Valtsu. Oh, Valtsu. Uuu, selam mavi gözlü bebiş. Tamam, şimdi burada Valtsu burada saklanıyor. Ya niye saklanıyorsun ki ya? Ne güzel dışarı çıkacağım, beraber oynayacağız. Bakın bak, korktu. <laughs> Korktu abi. Korktu dedi, ne oluyor? Arkadan biri dayıyor dedi, korktu abi. Tamam. Şimdi ne yapalım, ne yapabiliriz Valtsu'ya? Valtsu'ya abi bir uçağa bindirelim mi? Yazık, uçağa binsin bir ya. Hani jetlere bindirelim bir asker jetine. Ee, gel bakalım T P ee, Valtsu here yazalım. T P here yazalım, unutmayalım yani. T P here ve çektim arkadaşlar. Bakın al uçağa bin, uçurayım mı seni? Şimdi seni uçuracağım. Alttan arkadan gazı veriyorum. Arkadan gazı veriyorum abi. Arkadan gazları verdim arkadaşlar. Evet, arkadan gazları verdim. Valtsu uçuyor. Valtsu düşme. Valtsu hayır ve düştü. Dırırın. Dırırın. Kurtarmaya çalıştım ama kurtaramadım. Ben bir süper kahraman değilim. <laughs> Lanet olsun, ortanın da ağzına sıçmışım.
İşte bu diyorum. İşte bu diyorum. Şimdi arkadaşlar son kişi kaldı. Atakan Butik. Evet, Atakancığımız kaldı. Evet, <laughs> kurucuyu sona bıraktım. Kurucuyu sona bırakma keyfi. Evet, Atakan arkadaşlar, kaderini Atakan'a kendisini belirleyelim. Iron Door. Ee, Iron Door. Ee, Atakan kendi kaderini kendi belirleyecek arkadaşlar. Şimdi kaderinden biri Iron Door arkadaşlar. Ee, Iron Door'da nasıl olacak ee, biliyor musunuz? Iron Door'da arkadaşlar düzgün V S geldi. Iron Door'da nasıl öldüreceğim Atakan'ı? Eee Düşünüyorum düşünüyorum şu an. Ee, Iron Door'u Iron Door'da launchlayarak Atakan'ı öldüreceğim arkadaşlar. Ee, bunda ise ee, şey yapacağım, böyle hava saldırısı yapacağım. Hatta bir tane daha kapı koyuyorum. Ee, bunda ise arkadaşlar direkt tek atacağım. Ee, tek atacağım. Bunda tek atacağım. Ee, bunda diğerkinde ise evet bayağı bir kapı koyuyoruz. Bunda da arkadaşlar e, işkence edeceğim. Bayağı uzun işkence edeceğim. Bunda da ise arkadaşlar e, en son odunda da ne yapacağım biliyor musunuz? bir ve bir atacağım. Evet. E, bunda da bunu seçerse bir ve bir atacağım. Birini e, seç, beş tane bir de diyor. Evet, beş tane işkence türü var. Birini seç, birini seç, birini seç, birini seç. Evet, Atakan düşünüyor. Atakan düşünüyor. Atakan ne yapacak? Üzgün işareti koydu. Üzgün işareti koydu. Bakalım hangisini seçecek arkadaşlar. Kaderi kendi elinde. Kaderi kendi elinde ve Atakan bunu seçiyor arkadaşlar. Peki e, o neydi abi? Ben onun ne olduğunu unuttum ya. Atakan. Lanet olsun, ben onun ne oldu? Bu bir ve birdi. E, bu launch'tı abi. E, bu roket atardı. E, bu tek atardı abi. Bu da işkenceydi. Vallahi işkence çıktı Atakan. Dırırın, işkence, işkence, işkence çıktı. Atakan'a yazıkla işkence çıktı. Vallahi işkence çıktı abi. Adama işkence uygulayacağız arkadaşlar. Bak bak kaçmaya falan çalışıyor. Kaçamazsın. Hop. Hop. Oğlum elinde de blaze milez almış var ya, bana da vursa tek atacak herhalde şerefsiz ya. Ulan Atakan sen de az değilsin ha. Şimdi tekrardan işkencemize devam edebiliriz arkadaşlar. F N S. Pa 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 pa. Yanacaksın, yanacaksın, yanacaksın. Abi işkence çok güzel ya. Hani acı çektire çektire öldürüyorsun ya adamdan iyi zevk alıyorum yani. Ee, Atakan <laughs> Atakan buraya atladım. Evet, bir tane yedi arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabilirim? Bir tane de kafasına Desert Eagle'a bir sıkalım abi. Desert e, Eagle. E, yok abi neydi? Ortanın uzağında. Aa, door yapalım abi, dur door. E, evet bir şimşek çarptırdık şöyle bir tane de. Bir kere daha çarptıralım. Tamamdır. Atakan'a uzun işkence çıktı arkadaşlar. Şanssız cidden. Silah liste e, Deagle arkadaşlar. Tamamdır, silah Deagle yani. Bir kere de şöyle kafasına sıkmak istiyorum. E, Deagle'ımı alırım ve sıkarım abi. Bir kere daha sıkayım. Evet, sıktım. Ve galiba artık Atakan'ın canı bayağı bir az kaldı. Kaç kalp yazayım bir şuna. E, kaç kalp yazdım arkadaşlar. Kaç kalp kaldıysa ona göre şey yapacağım yani. E, dokuz ciddi misin? dokuzcuk diyor lan. Al al al. Oha şerefsiz Atakan, sen neler yedin ya. Vallahi neler yedin lan sen. Öl lan, öl lan, öl lan. Adamın köpek gibi canı var. Al yakalım arkadaşlar burada. Yansın Atakan. Atakan yana yana e, geber dostum ve damage show. Pa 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 pa, öl artık. Ölmüyor. Aha öldü. <laughs> Abi cidden Atakan'a da arkadaşlar uzun bir şekilde işkence yaptık. Hani çok uzun zamandan sonra efsane bir Troll Survival Games bölümü olduğunu düşünüyorum. Hani şu ortanın ağzına sıçtığımıza bakar mısınız arkadaşlar? Cidden efsane bir Troll Survival Games bölümüydü. Hele şu hapishane olayını hiç unutmayacağım hayatım boyunca. Eee...
Neyse arkadaşlar, o zaman bu Survival Games bölümünün sonuna geliyoruz yani kırk üç Kütahya plaka, kendi memlekete de buradan selam arkadaşlar yani Kütahyalılara. Ee, bu Survival Games bölümünün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. <laughs> Neden böyle bir şey dedim bilmiyorum. Ee, yani oyundaki herkese çok selam söylüyorum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Atakan'a da buradan teşekkürler yani. Ee, teşekkür ediyorum bir kez daha. Atakan Butik'te yani bayağı yardımcı oldu. Sağ ol Atakan. Ee, şöyle bir masa- mesajda atalım. Ee, sağ olasın. Ee, iyi geceler yazalım. Ee, ve arkadaşlar hani videoları beğenirseniz cidden çok sevinirim çünkü son zamanlarda cidden beğenilerde bayağı bir garip bir düşüş var arkadaşlar. O yüzden hepinizin videoyu ilk senize yap arkadaşlar beğenmesini rica ediyorum. Çünkü hani beğeniler bize para falan kazandırmıyor arkadaşlar ama moral e, bakımından cidden yardımcı oluyor ve son zamanlarda beğeniler düşüyor arkadaşlar. Yani bayağı düştü. O yüzden yani lütfen arkadaşlar hani e, beğenmeyi unutmayın ve troll için fikirleriniz varsa da, hani fikir önerileriniz varsa da arkadaşlar mutlaka ama mutlaka yazın, çünkü bu seride cidden fikir bulmak çok zor ve her bölümde de aynı şeyi yapmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hani güzel fikirler yazarsanız cidden videolarda bunu uygulayacağım arkadaşlar ve hatta çok güzel fikir yazanları da ilerleyen bölümlerde Trolls o o fikri yani Troll Survival Games'e o verdiği fikirde uygulayacağım zaman o kişiyi de çağıracağım ve onunla beraber <laughs> trolleyeceğiz yani adamları. Sizler de artık trolleyebileceksiniz arkadaşlar. Güzel fikir önererek hepinizin fikirlerini bekliyorum. Öte yandan da son bir şey söyleyeceğim. C S G O gününe de mutlaka ama mutlaka abone olun arkadaşlar. Oraya da her gün on dokuz sıfır sıfırda videolar atıyorum. Oraya da dediğim gibi mutlaka bakmayı unutmayın. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok yani R G S. Desteklerinizi dediğim gibi bekliyorum. Kanal birazcık düşüşte bu sıralar. Her neyse, beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.